Ariston kombi sıcak suda çalışıyordu. Sıkıntısız kalorifer tesisatında devreye girip sonra hemen devreden çıkıyordu. Yani şöyle 40 dereceye alıyorduk kombiyi. Isı hemen 40 dereceye geliyordu ve kombi sönüyordu. Bu 5-6 saniyelik bir işlemdi. Öncelikle kaloriferlerin hızlı devreye girip çıkmasının sebebinin tıkanıklık olduğunu düşünüp kombinin kalorifer hat dönüşündeki filtresini temizledik. Şu filtre, şu kırmızı vananın üzerindeki filtre. Bunu temizledikten sonra bir daha çalıştırdık. Baktık aynı işlem yine devam ediyor. Bu Ariston kombilerde pompanın hemen altında bir gizli filtre daha var. Bu gizli filtre de şurada. Şu sekmanı söküyoruz önce. Bar ölçeri yerinden çıkartıyoruz. Sonra şu sekmanı söküp şuradaki siyah parçayı komple çıkartıyoruz. Bu buradan buraya kadar uzanan bir filtre. O filtreyi temizledik. Çamurlaşmıştı. Ve o filtreyi temizledikten sonra şu anda kombiyi çalıştırıyoruz. Yaklaşık 1-1,5 dakikadır çalışıyor ve 50 dereceye kadar geldi su. Kombide kapanma, açılma yok. Çünkü ısınan su kaloriferde dönebiliyor. Sorun çözüldü. Hayırlı olsun. İyi günler.